Evet sevgili gençler, ben biyoloji öğretmeni Ali Erzincanlıoğlu. Bugün size RNA ve özelliklerini anlatacağım. RNA, üniversite sınavlarında özellikle DNA soruları yoksa karşımıza RNA soruları çıkıyor sevgili gençler. RNA'nın özelliklerine baktığımız zaman tek iplikten oluşan bir moleküldür. Yapısında riboz şekeri bulunur. Tek iplikten oluştuğu için kendini eşleyemez. DNA tarafından sentezlenir. Protein sentezinden sorumludur. Özellikle burada sevgili gençler, burayı da düzeltelim hemen. DNA tarafından sentezlenir. Protein sentezinden sorumludur. RNA polimeraz enzimiyle sentezleniyor. Yine DNA'nın tek bir iplikçiğinden. Yine RNA, RNAz enzimiyle parçalanıyor sevgili gençler. Özellikle baktığımız zaman ökaryot hücrelerde bulunma yerine çekirdekte, mitokondride, kloroplastlarda, ribozomda ve sitoplazmada bulunuyor sevgili gençler. Yine sorularda karşımıza çıkacak olan yerlerden birisi de 3 çeşit RNA vardır. Bunlardan birincisi mRNA, mesajcı RNA, haberci RNA. Diğeri tRNA, taşıyıcı transporter RNA. Diğeri de rRNA'dır sevgili gençler. Olmak üzere 3 çeşit RNA'dan meydana geliyor sevgili gençler. Bunu da unutmayalım. Evet, mRNA'nın özelliklerine baktığımız zaman mRNA, messenger RNA, elçi RNA, haberci RNA olarak da tanımlanıyor ama en çok mRNA olarak sorularda karşımıza çıkıyor. Yine DNA'dan aldığı bilgiyi çekirdekten sitoplazmaya taşıyor sevgili gençler. Ribozomun küçük alt birimine bağlanıyor. Özellikle bu hani mRNA minik nereye bağlanır derse küçük alt birimine bağlanır diyebilirim sevgili gençler. Oradan bir eşleşme yapalım. Yine en az oranda DNA'nın RNA'nın yapısında bulunuyor. %5 oranda sevgili gençler. Özellikle mRNA'nın taşıdığı üçlü nükleotit gruplarına kodon dendiğini unutmayalım arkadaşlar. mRNA'nın taşıdığı en önemli kodon protein sentezini başlatan AUG kodonudur. Yine mRNA'nın taşıdığı en önemli amino asit ise protein sentezini başlatan metiyonin amino asittir sevgili gençler. Bu hayatın başlangıcı gibi bir şeydir bizim için sevgili gençler. mRNA çok önemli. Yine baktığımız zaman RNA çeşitleri arasında sevgili gençler baktığımız zaman tRNA karşımıza çıkıyor. tRNA'nın da ismi taşıyıcı RNA olarak arkadaşlar, transporter RNA olarak karşımıza çıkıyor.
Bakın sitoplazmadaki serbest amino asitlere bağlanarak ribozomun büyük alt birimine bağlanıyor sevgili gençler. Burada bilmemiz gereken nokta şu: mRNA'nın getirdiği kodonlara karşılık tRNA'nın sitoplazmadan alıp getirdiği amino asitlere ve amino asitler antikodon denilen yapılarla taşınıyor. Yani mRNA'daki üçlü nükleotit gruplarına biz kodon derken tRNA'daki üçlü nükleotit gruplarına sevgili gençler antikodon diyoruz sevgili gençler. Mesela mRNA'da baktığımız zaman A, U, G kodonuna karşılık tRNA'da bunun karşısına gelecek nedir dersiniz böyle yaptığımızda tRNA'da ise adenin karşısına timin gelmez. Çünkü RNA'da timin yoktur. Urasil gelir. Urasilin karşısına tRNA'da adenin gelir. Guanin karşısına ise sitozin gelir. S veya C olarak yazılabilir arkadaşlar. Bakın mRNA'nın getirdiği amino asit T taşıyan üçlü nükleotit grubu tRNA'nın buna karşılık sitoplazmadan alıp arkadaşlar ribozom üzerine getirdiği antikodonla taşıdığı amino asit grubu. Bunu unutmamamız gerekiyor. Bakın yine önemli özelliklerinden birisi hidrojen bağı taşıyan tek RNA çeşidi olması arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Hücrede %15 oranında bulunuyor. Yani DNA'dan biraz, mRNA'dan biraz daha fazla oranda sevgili gençler bulunuyor. Bakın burada şekli olarak da vermiş. mRNA ribozomun en küçük alt birimine bağlanırken, yani minikten aklımıza gelsin. tRNA ise büyük alt birimine bağlanıyor. Yani mRNA ve tRNA amino asitleri birbirine bağlayabilmek için kodon ve antikodonları sevgili gençler birbirine taşıyor. Bunu da unutmayalım sevgili gençler. Önemli özelliklerden. Yine diğer bir çeşit ise sevgili gençler, diğer bir çeşit ise ribozomal RNA olarak karşımıza çıkıyor. Bakın isminden de belli olduğu gibi ribozomun yapısında bulunan %75-85 oranında bulunan bir RNA'dır. Yapısal bir RNA'dır. Taşıyıcı bir özelliği yoktur. Yine proteinlerle birlikte ribozomun yapısına katılıyor. mRNA ve tRNA ribozoma geldiğinde bu rRNA üzerinde kodon ve antikodonlarını birleştiriyor sevgili gençler. RNA'nın özelliklerini bu şekilde sıralayabiliriz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde RNA'nın özelliklerini arkadaşlar ne yapmış olduk? Sıralamış olduk. Bunu da unutmayalım sevgili gençler. Burada özellikle RNA'nın çeşitleri bizim için çok önemli. Size başarılar diliyorum. RNA'nın özellikleri bu şekilde bitmiş oldu.